Yani 189'u arayabilir veya gib.gov.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.
Evet, haber merkezinin belki de en tatlı bölümüne geldik. Efendim, sanat deyince akan sular duruyor. Şimdi önemli bir Mersinli yazar, televizyon programı konuğum Övünç Ezgi Yılmaz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sürreal Evrende Yasak Aşk kitabı. Evet, çok beğeni toplamıştı ve ikinci baskısını yaptı ama sadece tabii ki bu kitap değil. Sizi biraz tanıyalım. 6 mı oldu kitap sayısı?
Evet, 6 tane kitabım var. Övünç Ezgi Yılmaz, 33 yaşındayım.
Buyurun.
Tam böyle Mersin plaka.
Hı hı.
Anamurluyum. Anamur'u çok seviyorum ve Halikarnas balıkçısı için Bodrum neyse Anamur da benim için odur. Anamur aşığı bir insanım. Roman, öykü ve şiir türleri yazıyorum. İstanbul'da Cemal Süreyya Derneği yönetimindeyim. Hatta buradan duyurumuz olsun, TÜYAP Fuarı'na katılıyoruz. Bunun haricinde Ocak ayında Cemal Süreyya'yı anma etkinliğimiz var Caddebostan Kültür Merkezi'nde. Bu tarz faaliyetlerim var.
Evet.
Romanlarımda daha çok toplumsal konuları aşk romanları üzerinden anlatmayı seviyorum. En son Tüm İhtimallere Karşı adlı bir roman yayınladım. Bu roman İngilizce yayınlandı ve 14 ülkede satışta. Karakterlerden bir tanesi Ezidi'ydi. Ezidi bir kadındı. Ama kimliğini saklamak zorunda kalan bir Ezidi kadındı. Çoğunluğun içerisinde azınlığın seslerini bir nebze olsun dile getirebilmeye çalışıyorum. Bunu da kahramanlarım üzerinden yapıyorum.
Evet. Şimdi nereden geldi? Yani böyle bir hani şimdi bazen ya şimdi ilham perilerinden bahsedilir. İşte bir anda kitap yazasım geldi. Hemen kalkıp değil mi? Yani siz nasıl bunu başladınız? Nereden geldi? Bir heves mi vardı? Ya da yani okuduğunuz kitapların etkisinde mi kaldınız? Bu sanatçı kişilik. Bunu bir sorgulayalım istedim.
Aslında şöyle, çocukluğumdan itibaren hep vardı. Ben daha çok travmaları sanata dönüştürülmesi gereken Dönüştürülmesi gerektiğine inanan bir insanım. Bu toplumsal travmalar için de geçerli. Ben 92 doğumluyum. 93 yılında ülkemizde Madımak katliamı oldu ve 33 tane aydın yandı. Çocukluğumda hep böyle Madımak anmaları vardı. Ve ben çok üzülmüştüm. Yani insanlar niçin başka bir insanı hayatına son vermek ister ve 33 tane insanın hiç kimseye zararı olmayan, sadece işte sanat üreten insanların şeklinde. Sonra Metin Altıok'un bir cümlesine takıldım. İşte birimizin başına bir şey gelirse ne yaparız? Kalanlar gidenlere şiir yazar. Ben de o cümleden etkilenerek 33 kişinin hayatını araştırdım. En ince detaylarına kadar. Onlara şiirler yazdım ve o şiirlerle şu an Yenişehir Belediyesi ile bir park yapıyoruz. Selam olsun buradan Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'e. O sağ olsun her kaybettiğimiz can için bir akasya ağacı, yaşamı temsilen akasya ağacı diktik. Ve hepsine birer şiir verdik. Birçok müzisyen destek verdi. Ferhat Livaneli, Londra'dan Mehmet Ali Alabora, Erkan Oğur, Kaptan Sabri şiir seslendirmesiyle, Delil Öncü, Mercan Erzincan. Yani yaklaşık 20 tane sanatçının ortak çalışması. Bu insana ayrıyeten bir mutluluk verdi. Demek ki bu ülkede kolektif bir şeyler yapılabiliyormuş. İnsanlar bir şey yapmak istediği zaman özellikle sanat camiasından gençlere bir destek varmış. Özellikle Ferhat Hoca, Ferhat Livaneli sağ olsun, Nebil Hoca, Nebil Özgentürk. Hepsi çok ciddi destek oldular. Bunlar insanı mutlu eden çalışmalardı. Ama buradaki ana tema travmadan sanat çıkartabilmekti.
Evet.
Ve ölüme karşı yaşamı savunmaktı.
Çok bol. Yani bizim ülkemizde travma çok bol. <laughs> Toplumsal travma zaten bitmez. İşte 12 Eylül değil mi? Yani darbe dönemi, yine Maraş olayları malumunuz.
Maalesef. Tabii. Belediye başkanlarımız şu an içeride seçilmiş belediye başkanları.
Pek çok aydının katledilmesi. Yani o kadar çok şey var ki Uğur Mumcu'dan Abdi İpekçi'ye ve yani saymakla bitmez.
Evet.
Ahmet Taner Kışlalı hocamıza da buradan Allah'tan rahmet dileyelim.
Ahmet Taner Kışlalı ben ilkokul 3. sınıfa giderken hayatını kaybediyor.
Evet.
Onun üzerine yazdığım bir yazı var ve amcam onu hala saklıyor. Sadece haberlerden izlediğim, hiç tanımadığım bir insan. Ama bir çocuk yüreğiyle o kadar çok etkilenmişim ve yazı yazmışım ki hala o yazım amcamda duruyor.
Evet. Ya ülkemizin çok önemli aydınları, değerleri maalesef karanlık bir ortamda, değil mi? Karanlık eller tarafından katlettiler. Hala pek çoğunun yani katilleri bulunamadı maalesef. Yani bir Karanlık perde hale devam ediyor. Şimdi efendim toplumsal travmalar deyince de mesela Suriye'de yaşanan bir gerçekten de yani bizi de etkileyen bir travma söz konusu. Nihayetinde pek çok Suriyeli yani 4 milyon, 4,5 milyon, hani biz diyoruz 6-7 milyonu buldu o şey.
Hı hı.
Düzensiz göçmen sayısı. Şimdi geride dönüşler başladı. Böyle hani siz de artık uluslararası bir yazar olarak, gururumuz olarak adım attınız, değil mi? Yani 14 ülkede kitabınız yayınlanıyor. Biraz daha böyle global yani bakabilir misiniz önümüzdeki süreçte? Ya dünyanın da geldiği bir nokta var çünkü, değil mi? Yaşadığı travmalar var.
Tabii ki dünyanın en büyük travması zaten göçler. Tarih konusunda göçler üzerine birçok araştırma yapılmıştır. Geçtiğimiz günlerde bir Fij Eğitim Turizm Komisyonu olarak Fas'taydık. Sayın Tarsus Belediye Başkanımız Ali Boltaç'la. Bu arada Ali Boltaç Başkanı'nın da çok güzel sanatsal projeleri var.
Aferin.
Onlara da daha sonra değinmek isterim. Orada bir bayanla tanıştık. Üst düzey bürokrat Fatima Hanım. Onlar biraz daha farklı söylüyorlar ama bizdeki Fatma şeklinde. Göçler üzerine doktorası olan ve araştırmaları olan bir kadındı. Bizim için çok ciddi bir ilham oldu. Tarih boyunca bütün göçlerin içerisinde çok ciddi travmalar var.
Evet.
Ve onları yaşıyoruz. Onları da sanat üzerinden işlememiz gerekiyor. En son göç üzerine Mehmet Ali Alabora'nın kızı üzerine bir şiir yazmıştım. İsmi Mayıs. Mayıs'a da buradan sevgiler. O şiiri seslendirmiştik. O tarz bir şey olmuştu. Göçler, evet, yazmayı düşündüğüm alanlardan biri.
Evet.
Ama bunun için tabii ki çok ciddi bir araştırma gerekiyor. Yani birazcık daha Orta Doğu'nun sakinleşmesi ve gidip olayları yerinde görülmesi gerektiğine inanan bir yazarım.
Evet. Yani birebir o atmosferi, değil mi, yaşamak gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi efendim
Çünkü buradan baktığımız şekilde eleştirmek çok kolay, empati yapmak çok zor bir şey.
evet.
Yani Suriye'den bir göçü anlatabilmem için ben Suriye'den yazmaya başlamalıyım. Önce Suriye'ye gitmek, orayı, o havasını hissetmek, orada kendimi o kişinin yerine koymak zorundayım.
Evet. Tebrik ederim. Zaten kitabınızda da şöyle baktım. Ayrıntılara inmeyi seviyorsunuz.
Evet.
Yani iyi bir edebi açıdan iyi bir kaleminiz de var.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Neticede yazarlık tabii ki çok uzun süreler. Her kitap bir şeyler daha katıyor yazara. Değil mi? Yani ufkunu biraz daha genişliyor ama şimdi yazarlar da yalnız insanlar.
Evet.
Yani kendi içerisine hapsolmuş insanlar. Yani onlara da destek vermek, onların bu eserlerini yaygınlaştırmak adına veyahut da belli platformlar sağlamak çok önemli. Biraz önce Tarsus'tan bahsettiniz. Yenişehir, Abdullah Özyiğit gerçekten de bu Yani yine sanatsal etkinlikler açısından ciddi işler de yaptı. Yani yapıyor.
Evet, hala da yapıyor. Yani en azından şu var, Sayın Ali Boltaç Başkanımıza ve Sayın Abdullah Özyiğit Başkanımıza herhangi bir sanatsal projeyle gittiğimiz zaman red almıyoruz.
Evet, çok güzel.
Bu gerçekten çok önemli bir şey.
Anamur Belediyesi, Anamur'da yaşıyorsunuz. Yani ya kendi ilçeniz. Şimdi oraya hiç konuşmuyorsunuz da bayağı uzak yerlerden destek görüyorsunuz da orada sanatsal faaliyetleriniz olabiliyor mu? Belediyeyle eşgüdüm içerisinde çalışabiliyor musunuz? Belediye başkanının sanata bakışı nasıl daha doğrusu?
Yani en son Öykü Günleri, Öykü Derneği'nin düzenlediği bir etkinlikte davet almıştım ve katıldım. Ama bunun haricinde Anamur Belediyesi'nden ve Büyükşehir Koordinasyon'dan ki hala iki belediyede Cumhuriyet Halk Partisi'nde ki bahsettiğimiz diğer belediyeler de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler. Herhangi bir sanatsal faaliyet konusunda fikir, görüş talep edilmedi. Talep edilseydi elbette ki onlar için elimden geleni yapmaya hazırdım.
Evet.
Ama talep edenlerin desteklerimiz ortada. En son bir de sanat konusunda sanat biraz daha farklı konu. Belki Anamur Belediye Başkanı mühendis kökenli olduğu için tekniksel bakıyor olaylara.
Hmm.
Şimdi Abdullah Başkanı ya da Ali Başkanı bir sanatsal faaliyetle gidince heyecanlanıyorlar. Ya da bir kültürel faaliyetle gidince heyecanlanıyorlar. Bizim heyecanımıza ortak oluyorlar. Mesela tarih boyunca Tarsus'tan kaçırılan bütün tarihi eserlerin belgelerini buldum.
Oo.
Yaşar Yılmaz diye 68 kuşağından bir amcamızın destekleriyle, ki oğlu da Oxford'da öğretim üyesi olan ciddi bir entelektüel bir aile. Ve bunları Ali Boltaç Başkanıma vardım. Hemen Ali Boltaç Başkanım işte nasıl basın açıklaması mı yapsak, kültürel anlamda Kültür Bakanlığı'yla mı görüşsek, bunları nasıl Tarsus'a geri alabiliriz, ne yapabiliriz? Bir heyecanda. Belki genç olmanın verdiği bir heyecanda. Ama tabii dediğim gibi benim için Anamur, işte Halikarnas balıkçısının bodrumu gibi aşık olduğum yer.
Evet.
Ama Anamur'da aynı heyecan duyabildim. Kimse yok demeyeceğim. Çünkü yani belediyelerden evet öyle bir şey olmasa Yücelen bak mesela çok şey, Ali Yücelen çok heyecanlı bir adam. En azından o konularda biraz destek veriyor. Bir projeyle gittiğimiz zaman dinliyor, heyecanımıza ortak oluyor. Bunlar güzel şeyler.
Evet. İşte hakkını teslim etme değil mi? Yani şimdi sayın izleyiciler tabii biz yayınlarımızda doğaçlama yapıyoruz. Yani önceden bir kurgu yok. Neyse o.
Ve bunu söylerken yani zaten siyasi kimliğimi bırakıp söylüyorum, sanatsal kimliğimle söylüyorum.
Yani evet.
Çünkü diğer iki tane övdüğüm belediye başkanı hepsi belediye CHP'li.
Ya mesela şu hepsi CHP'li belediye başkanları ama yani siz de tabii at gözlüğüyle bakmıyorsunuz olaya.
Tabii mesela Ali Bey şimdi ANAP'lı.
Sanata katkı verenlerle, sanata duyarsız olanları da ayırmak lazım. Ya biz de Anamur'la ilgili olarak mesela haberlere bakıyoruz.
Şimdi Ali Bey,
Zaten pek haber yok.
Gerçekçi olalım. Ya basında yoklar. Şimdi basında şöyle bir şey. Bir iş yaparsanız, bak bir iş yaptınız, basındasınız. Şimdi bu işi yapmasanız basında olamazsınız. Ne diye olacaksınız? Belediyelerde aynı. İcraat yapıyor, güzel çalışmalar yapıyor. Hemen basın, değil mi? Vermek zorunda.
Tabii ki.
Veriyor. Ama basında yoksa bir belediye başkanı, bilin ki orada zaten icraat yok. Yani bu çok önemli bir ayrıntı. Şimdi buradan biz Anamur çalışmıyor demiyoruz. Anamur Belediyesi çalışmıyor demiyoruz.
Şeyi de belirtiyorum.
Belki çalışıyordur ama basına yansıması yok.
Bu arada şey de olsun.
<laughs>
<laughs> Şeyi de belirtmek istiyorum yani hani Anamur'da koordinasyondan da aynı şekilde çok sevdiğim bir koordinasyon temsilcimiz var.
Evet.
Çok güzel yollar vesaire yapıyor ama sanatsal konularda bizi pek bir görmüyorlar. Anamur Belediyesi de yollarda, inşaatta çok başarılılar ama sanatsal konularda bizi görmüyorlar.
Evet.
Ama burada şey anlatmak gerekiyor.
Bir bakmak lazım. Anamur'a bir bakmak lazım.
Hayata bakış vizyonu. Yani
Evet.
belediyecilik sadece yol yapmak mı yoksa belediyecilik tarih boyunca var olabilecek projeler koyabilmek mi?
Ya tabii ki canım yani.
Vizyon meselesi olarak görüyoruz.
Tabii ya, işte siz köprü yaparsınız.
Değilse yani çalışmıyor değiller. Özellikle yollarda, işte çöplerde güzel çalışıyorlar. Yani belediye, büyük şehirde, belediyede. O kadar da şey yapmayayım, <laughs> memleketimi gömeyim ama sanatta maalesef geri kaldık. Ama bunu şey söylüyorum.
Evet. Şimdi tabii cevap hakkı doğdu. Anamur Belediye Başkanlığı'na cevap hakkı doğdu. Sanatta tamam diğer hizmetlerde varsınız ama sanatta neden yoksunuz iddiası ortaya çıktı.
Öykü günleriyle bir etkinlik düzenlediler. Şimdi başkanım oradan cevap verecek ama onu da Öykü Derneği yaptı. Bu arada şeyi istiyorum.
Evet.
Cemal Süreyya Derneği Genel Merkezi'nde yönetimdeyim.
Hı.
Mesela bir Cemal Süreyya Derneği olarak bize bir davet gelseydi, Cemal Süreyya Derneği'nin bütün yazar şairlerini Anamur'a getirmek isterdim. Ama maalesef büyük şehirden de küçük şehirden de gelmedi.
Evet.
Eminim bu programdan sonra da <laughs> yok, bundan sonra eminim şey yani hani ya Ali Başkan ya Abdullah Başkan hadi biz yapalım diye gelecektir.
Belki orta şehirden. Evet. Şimdi efendim biraz da kitaptan söz edelim. Yani bu sürreal evren diye yasak aşk çok ilgi gördü. Gerçekten de tabii farklı bir kitap. İçeriğiyle ilgili olarak kısa kısa neler söylemek istersiniz?
En büyük özelliği 92 yıllarında gerçek yaşanmış bir hikayeydi.
Evet.
Kendi içerisinde Alevi-Sünni çatışması var. İşte karakterin bir tanesi çok dindar, kapalı çarşaflı, kapalı kara çarşaflı bir kadın. Ama hiçbirini yargılamadan, az önceki Suriye olayında da söylediğim gibi kendimi o kişilerin yerine empati koyarak yazdım. Özellikle yabancılar daha çok hani İslam olduğu için ve İslam içerisindeki çatışmalar olduğu için daha böyle ilgi gösterdiği bir çalışma oldu. İngilizcesi de ikinci baskıya geçiyor. Hatta bir yeni kapak değişimi yaptık. İngilizcesini Türkiye'de Amazon üzerinden bulunabiliyor. Bunu söylüyorum ama reklama giriyor mu bilmiyorum.
Yo, söyleyin bulsunlar.
Çünkü gerçekten <laughs> çalışmadığımız için böyle şey oluyor.
Yo, bulsun. Evet, evet, evet. Yok, önemli değil. Tabii ki ulaşsınlar efendim. Mersinli bir yazar. Yani ve uluslararası bir yavaş yavaş üne de kavuşuyorsunuz. 14 ülkede kitaplarınız yayınlanmış. Bu Mersin için çok ciddi bir, bana göre onur, gurur kaynağı.
Teşekkür ederim.
Yani desteklenmeniz kendi memleketinizde değil mi? Yani en önemli şey kendi memleketinizde, kendi ilçenizde destek görmeniz gerekiyor.
Evet.
Sizin de tanıtılmaya gerçekten de ihtiyacınız da var. Mersin'e katkı sağlama noktasında zaten sizin tanıtımınız en direkt olarak Mersin'e tabii.
Şahısların, evet, şahısların tanıtımı değil, Mersin tanıtımı bizim için her şeyden önce.
Tabii. Şimdi biz burada Sun TV olarak ulusalda yayın yapıyoruz. Yurt dışından da şu anda izliyorlar. Efendime söyleyeyim. Ankara'dan da izliyorlar. Kars'tan da izliyorlar. Muğla'dan, her yerden izliyorlar. Yani şimdi neticede artık iletişim çağındayız. Sosyal medya var. Bütün sosyal medya şu anda kanallarında varız. Kimi tanıtıyoruz? Aslında biz Övünç Ezgi Yılmaz'ı sadece değil, Mersin'i tanıtıyoruz. Çünkü bakın, yani ben bunu daha önce de yazdığım kent tarihiyle ilgili kitaplarda da çok vurguladım.
Evet.
Yani Mersin'in asıl kimliği mesela tartışılıyor. Ya bu lojistik kenti mi olsun, turizm kenti mi olsun, ne bileyim ticaret kenti mi olsun? Hep böyle bir beyin jimnastiği yapılıyor.
Hı hı.
Hepsiyle beraber mi işte tarım kenti vesaire değil. Mersin'in kuruluş dönemine baktığınız zaman zaten genç 150 yıllık bir kentten bahsediyoruz.
Hı hı.
Kuruluş dinamiğine baktığınız zaman sanat ve kültür, spor.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Ya işte 1920'lere gidiyorsunuz, 15'lere gidiyorsunuz. 14 tane burada konsoloshane var ya. Yani düşün onların getirdiği Levantenler diyorlar. Yani o dönemlerde evet, evet Müfide İlhan mesela.
Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı bizde. Ne kadar güzel bir onur.
Yani şimdi şairlerimiz değil mi? Sinemacılarımız bak.
Evet. Çukurova toprağı. Yani hani bir tarafına bakınca Çukurova.
Evet. Şimdi spor adamlarına bakıyoruz. Muhteşem insanlar var. Yani mesela Seyfi Alanya'nın hayat hikayesini ben yazdığım zaman ya çok önemli orada mesela şeyler gördüm. Ya 11 yıl Tevfik Sırrı Gür Lisesi Türkiye şampiyonu atletizmde.
Ne kadar
Çekiç atmada Nurullah İvak 54 kez Türkiye rekoru kırmış. Yani Seyfi Alanya zaten atlet olarak. Mersin İdman Yurdu bak oradan nereye düştük? Değil mi? Yani bizim gururumuz Mersin İdman Yurdu şu anda nerelerde? Yani şimdi bunlar sanata, spora karşı duyarlı yöneticiler olduğu zaman yükselişe geçiyorsunuz.
Ama duyarsızlar olduğu zaman da maalesef inişe geçiyorsunuz. Evet. Şimdi efendim ne öneriyorsunuz Sayın Yılmaz? Kitap yazma konusunda şiir mi kitap mı? Hangisi daha çok sizi cezbediyor? Çünkü hem şairsiniz hem yazarsınız.
Şöyle, hiçbir zaman oturup hadi ben şiir yazayım demedim. Madımak'taki herkesin hayat hikayesini araştırmama rağmen elimde böyle dosyalar oturuyorum. Günlerce şiir yazamadığım da oldu. Şiir kendine ne zaman gelmek istiyorsa geliyor. Böyle çok alakasız bir yerde otururken geliyor. Bir gün Konya'da kaza yaptık, çekici geldi. Çekicinin önüne oturdum ve karşıda bir çakır dikeni dikkatimi çekti. Hemen orada şiir yazıyorum. Arkadaşım, şimdi kazada da arkadaşlarımızla yaptık. Arkadaşım nasıl kızıyor? Ya diyor ne yapıyorsun? Şiir yazıyorum. Şiir yazmanın yeri burası mı? Ama karşıdaki çakır dikeni bana Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'ini anlattı. Şiir kendi geliyor. Ama romanda biraz daha böyle tekniksel olaylar var. Bunun için yaratıcı yazarlık dersi çok daha böyle roman yazanlara önerdiğim şeylerden biri. Özellikle Barış İnce, sevgili üstadımız Barış İnce bu konuda çok başarılı bir isim. Daha tekniğe gidiyoruz.
Biraz böyle yazıdan biraz böyle gençlerimiz kopuyor mu? Yani biraz böyle hani bu tweetler, mimikler, kısa yazılar falan filan hep hayatımız içine girince bu tip mesela romanlar yani böyle bir şey var gibi geldi bana. Yani yazıdan kopma varmış gibi geldi.
Aksine hep onu söylüyorlar ama mesela bana karşı hiç aksine hani yani bu sadece şahsi deneyim. Beni motive eden aslında okuyucularımdı. Yani ben ilk yazdığımda böyle aman yazdım hadi kim okuyacak ya da işte seni kim ciddiye alacak, bu bütün yazarlarda vardır. Acaba yaptığım şey doğru mu? Gerçekten yapabiliyor muyum? Çünkü hani sonuçta bu teknik bir olay değil, puanlandıramıyor kimse. Zaten ülkenin aydınlarını 93'te yakmışlar. Hani seni eleştirebilecek ciddi eleştirmenler gitmiş. Şurada kalmış 3-5 kişi. Yazdıklarının bir değeri olup olmadığını bilmiyorsun. Ama bir süre sonra insanların böyle mailleri, telefonları, onlar insanı motive ediyor. Onlar yeni öyküler, yeni şiirler peşinde koşmanı sağlıyor. Bu da çok güzel bir duygu.
Evet, tarz olarak bakıldığı zaman baktım kısa kelimelerden hoşlanıyorsunuz. Kısa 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 kısa. Fazla da uzatarak kafa karışıklığı da yaratmıyorsunuz.
Ama betimlemelerde uzatıyorum.
Evet.
Özellikle o kitabın betimlemelerinde Anamur'u iğne iplikle kanepçe işlercesine işledim.
Evet yani
Yani oraya giden bir insan, o kitabı okuyan bir insanın Dragon Çayı'nda, işte Dragon Çayı'nın arka tarafında, işte pardon Ören'in arka tarafında bir harman koyunu ki birçok Anamurlu bilmez. Oraları yaşıyor. Ve bir Anamurlu olarak bu benim için bir gurur.
Evet, şimdi biraz da önümüze bakalım efendim.
Evet.
Geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Geleceğe dair planlarım nelerdir? Öncelikle parkımızı bitirmek, Madımak Parkımızı bitirmek. Ve bu parkımız için emek veren işte sanat camiasından birçok ismin emeklerini boşa çıkarmamak. Çünkü ciddi bir sorumluluk taşıyorsun. Yani şimdi Musa Eroğlu gibi bir insan 33 yaşında birinin şiirini seslendirmeyi kabul ediyor. Ama bu öyle geliyor ki karşında o kadar profesyonel bir insan var. Şimdi çok tatlı, çok sempatik bir dedemiz ama çalışırken böyle titriyorsun. Hani hazır ol vaziyetindesin. Şimdi Ferhat Hoca, Ferhat Livaneli, adam sanatla ilgili konularda kendi günlerce kapatabiliyor. Bir beste için ne kadar çok emek veriyor ve sen o insanın emeğine talep olmaya gidiyorsun. Sanki böyle biraz daha genç olmak aslında sanat anlamında da miras yemek <laughs> anlamına geliyor. O rahatlığı da yaşıyoruz. Ama o insanlara karşı bir sorumluluk borcu yapıyorsun. Hani vicdanen bir sorumluluk borcu yapıyorsun. Onların emeklerini boşa çıkarmamak istiyorum. Öncelikle parkımızı tamamlayalım. Daha sonrasından üzerinde Tarsus geçen bir roman yazmayı düşünüyorum. Çünkü Ali Boltaç o kadar güzel anlattı ki Fas'ta Tarsus'u. Yani başkanımdan Tarsus'u çok iyi biliyordum ama başkanımdan dinledikten sonra dedim kesinlikle ben Tarsus üzerine bir kitap yazmalıyım.
Evet.
Yani bu aslında roman olacak ama Tarsus coğrafyası geçecek.
Zor bir nokta. Gerçekten medeniyetler değil mi yani söz konusu olduğu zaman Tarsus, Yedi Uyurlar, Saint Paul Kuyusu, değil mi?
Evet. Ama şey zaten mesela ben 100 yıllık Sır kitabında Anamur'dan mübadelede geçen bir hikayeyi anlatıyorum.
Eshab-ı Kehf, yani bayağı bir şeyi var yani.
Şimdi bizim köyde benim bebekliğimde çok yaş, çocukluğumda artık çok yaşlı bir teyze vardı, ayırtma çayırırdı. Kadın 100 küsur yaşlarından daha çok yaşadı, yüzünü geçti. Emine Nene. Hep mübadeleyi anlatırdı. İnsanların evlerinden işte bizim köyün yukarısında evleri varmış, oradan gitmelerini falan anlatırdı. Bir çocuk olarak o cümleden etkilenerek 100 yıllık sırrı yazdım. Bir mübadele geçti. Şimdi ruhu şad olsun Emine Nene'nin de. Aynı şekilde Tarsus'tan çok farklı hikayeler çıkacağına inanıyorum.
Evet, merakla bekleyeceğiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz yazar Övünç Ezgi Yılmaz buradan. İsterseniz izleyicilerimize, dinleyicilerimize de son olarak bir mesajınızı verin. Okusunlar değil mi efendim yani? Yazsınlar, okusunlar, takip etsinler. Mersin'in değerlerini öğrensinler.
Önce sevsinler, insanı sevsinler, toplumu sevsinler ve sonra sevgi kitaplara aktarsınlar. Kitaplarla o sevgilerini çoğaltsınlar diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Mesajım o olsun.
Evet, muhteşem bir mesaj. Daha da fazla söze gerek yok. Efendim, haber merkezinde birlikte olduk. Yarın yine 10.30'da görüşmek üzere. Esen kalın.
Yağmurlu bir Mersin sabahından herkese günaydınlar değerli izleyiciler. Gelin hep birlikte Mersin ve ilçelerindeki hava durumuna bir göz atalım. Ve baktığımızda güne sağanak yağmurla başladık. 17 dereceyi gösteriyor termometreler. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 11 oluyor. Bulutlu geçecek gecemiz. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 19 dereceyi gösteriyor termometreler. Şimdi de Mersin'in ilçelerine bakıyoruz. Anamur'dayız. Anamur'a baktığımızda kısa süreli sağanak yağışlar olacak ve 18 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 10 oluyor. Sağanak yağış devam ediyor da gece saatlerinde. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 21 dereceyi gösteriyor termometreler. Şimdi de Aydıncık'tayız. Aydıncık'a baktığımızda bugün yağmur ve çisentiler olacak. 16 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sağanak yağış devam edecek ve 9 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 19 dereceyi gösteriyor termometreler. Şimdi de Mersin'in Bozyazı ilçesindeyiz. Bozyazı'ya baktığımızda sağanak yağış Bozyazı'da da devam ediyor. 18 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise hafif yağmurla devam edecek. 10 dereceyi gösteriyor termometreler. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 21 dereceyi gösteriyor. Şimdi de Mersin'in Mut ilçesindeyiz. Mut'a baktığımızda bugün yağmur ve çisentiler olacak. 15 dereceyi gösteriyor termometreler. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 9 oluyor. Yağmur devam ediyor. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 19 dereceyi gösteriyor termometreler. Günlerdeyiz değerli izleyiciler. Günlere baktığımızda sağanak yağmur günlerde de var. 14 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 9 oluyor. Sağanak yağmur devam ediyor. Yarına baktığımızda ise bulutlu ve güneşli bir gün bizleri bekliyor ve 18 dereceyi gösteriyor termometreler. Şimdi de Mersin'in Silifke ilçesindeyiz. Silifke'ye baktığımızda hafif yağmur var. 17 dereceyi gösteriyor termometreler. Geceye baktığımızda ise sağanak yağış devam ediyor ve 11 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Yarın ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 21 dereceyi gösteriyor termometreler.
Şimdi de Erdemli'deyiz. Erdemli'ye baktığımızda sağanak yağışlar var. 19 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor. 13 oluyor. Muhtemel sağanak yağış gece saatlerinde de devam edecek ve yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 20 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Tarsus'tayız değerli izleyiciler. Tarsus'a baktığımızda 1-2 kısa süreli sağanak yağışlar olacak. Bugün 17 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 11 oluyor. Gecemiz bulutlu olacak. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 19 dereceyi gösteriyor termometreler. Şimdi de Mersin'in son ilçesi Çamlıyayla'dayız ve baktığımızda 1-2 kısa süreli sağanak yağışlar olacak. Bugün 8 dereceyi gösteriyor sıcaklık değerleri. Geceye baktığımızda ise sıcaklıklar düşüyor, 2 oluyor, bulutlu olacak gece. Yarına baktığımızda ise güneşli ve bulutlu bir gün bizleri bekliyor ve 9 dereceyi gösteriyor termometreler. Evet değerli izleyiciler, Mersin ilçelerindeki hava durumu bu şekildeydi. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.